Merhaba sevgili arkadaşlar. Ben Karakum 37.
Ben Mimoza 2013.
Biliyorsunuz ki Like of Evil diye bir oyun oynamıştık. Çok eski zamanlarda. O zaman küçük kızım yoktu. Yani Mimoza 2013 yoktu. Ya da çok küçüktü. Bilmiyorum. Çok küçüktü galiba, bilmiyorum. O oyunu tekrar buldum. Ve tekrar sizlerle şu an paylaşmak istiyorum. Ve bu oyunu kızımla beraber oynayacağım. Mimoza 2013'te. Bakalım oyuna hemen başlıyorum. O da bu oyunu ilk defa görecek. Belki sizler görmüşsünüzdür ama o ilk defa görecek. Şimdi bak burası böyle.
Oo.
Arabayla gidiyor. Yani demo şey, araba bozuldu. Ana. Servis, no servis. Çekmiyor. Arabam bozuldu ve telefonum çekmiyor. Gidip yardım aramalıyım. Tabii ki. Bakalım yardım eden birileri olacak mı? Çok merak ediyorum ama sanırım Türkçesi lanetli göl gibi bir şeydi ama bilmiyorum. Belki bu evde yaşayanlardan yardım isteyebilirim diyor. Posta kutusundaki notu okuyayım.
Okuyalım kanka.
Posta kutusu? Ha. Eğer evde değilsem beni göl kenarındaki kulübede bulabilirsiniz. Taş patikayı takip edip taş patikayı takip ettiğinizde göle ulaşabilirsiniz demiş. Tamam, taş patika nerede?
Tamam.
Taş patika burada.
Göllü eve gittiğimiz zaman
Kim bilir neler olacak. Video var.
evet.
Bakalım. Sen ilk defa izliyorsun tabii bu oyunu. Ben daha önce oynamıştım ama.
Evet. Masanın üstündeki notu oku diyor.
Not. Ha. Not burada. Normal şartlar altında son zamanlarda gördüklerim aklımı kaybetmeme yetmeliydi. Ancak geçmişteki sıradan hayatımı geride bıraktığımın farkındayım. Bütün bunların bir noktada bitmesi gerekiyor. Daha fazla dayanabileceğimden emin değilim. C. Tamam.
Evin anahtarı şurada galiba.
Ha, burada evet. Ay,
Bu gölde de sanırım.
güzel bir göl.
Evet, ne güzel bir göl de.
Bakalım bu göl bize neler yapacak. Çok merak ediyorum. Şu an eve gitmemiz lazım ama.
Evet.
Bakalım neler bekliyor bizi evde.
Sanırım hatırladığıma göre
Ama sen çok küçük. Sen çok küçük.
evde laneti bozmak için evdeki eşyaları toplayacağız. Önce notu okuyacağız. Sonra evdeki lanetli eşyaları bir poşetin içine koyup göle gidip laneti bozacağız.
Neyse bakalım. Sanırım gölde istemeden bir şey uyandırdım. Bu dünyaya ait olmaması gereken bir varlığı. O günden beri karanlık kabuslar yakamı bırakmadı. Evde bana ait olmayan eşyalar buluyorum. Bence her şey evin eski sahibiyle ilgili. Hakkında dedikodular duymuş ama umursamamıştım. Evde görünen şeylerden kurtulursam belki bu kabus biter. Aklımı kaybediyorum. Peki.
Listemiz.
Lanetle ilgili alabilecek nesneleri not almalıyım. Onları yok etmek laneti kaldırmamı sağlayabilir demiş. Bakalım bıçak mutfakta. Hemen. Uy. Allah'ım tövbe. Yok bir şey yok bir şey, korkma korkma. Yok bir şey.
Bu biraz garip. Garip de.
Bu ne?
Bağırma milletin içinde, ayıp değil mi senin yaptığın ya?
Duvarlara bak ne.
Duvarlara bakın. Ha. Ay çatlak çatlak. Bu evin terk edildiği açıkçası çok açık.
Hayır.
Allah! O neydi be?
Tamam. Yok bir şey. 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 Tamam. Yok bir şey.
Sanırım galiba burada eşyaları bulduğumuz zaman şey oluyor. Bağırıyor.
Uy. Oğlum. Ne oluyor oğlum?
Oğlum evladım bak. Öyle şakaları yapmayın bize.
Böyle şakalar. Kim böyle şakalar yapıyorsunuz ya? Ne yapıyoruz? Buraya girdik. Buraya da girdik.
Şimdi banyoya gitmemiz gerekiyor. Tövbe. Tövbe estağfurullah.
Neyse tek bir mezar taşı gibi bir şey kaldı. Değil mi? Abi yavaş gel ya. Çocuk var ya. Yavaş ya.
Hı.
Kapıdan dışarı çıkabilirsin diyor. Vallahi mı? Çıkalım o zaman. Nesneleri göle mi atacağız? Atalım.
Evet. Atacağız çünkü bu bölüm son bölüm ve lanetin bozulduğu bir bölüm.
Galiba. Neyse. Sanırım artık sizden kurtulmanın vakti geldi. Ne oldu? Yandınız mı? To be continued.
Devamı gelecek diyor.
Devamı gelecek de. Kim bilir ne zaman. <laughs> Evet sevgili arkadaşlar.
<laughs> Ama
Biliyorsunuz ki bu oyun daha önce oynanmıştı. Ve küçük kızım bu oyunu görmek istediğini söyledi. Ben de onu kıramayıp bu oyunu tekrardan yüklemek, oynamak istedim. Onunla beraber. <laughs> Evet şimdi sizlere veda edip yayını kapatacağım. Ben Karakum 37.
ben Mimoze 2013.
Bu akşamlık bu kadar. Sizi de seviyoruz.
Rus üzere.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bye bye.